Arkadaşlar, ben M P Prenses Tesya kanalından M P S Prenses Tesya. <clears throat> Evet arkadaşlar. Bugün au, ne yapacağımızı unuttum. Evet, bugün sizlerle beraber slime yapacağız. Ee, evet, slime'ımızı yapıyoruz gördüğünüz üzere. E, malzemelerimiz e, su, yani normal bir su, sulu boya, tuz, sıvı sabun. Sabun, sabun yani. İlk olarak sıvı sabunu kabımıza döküyoruz. Bir de çay kaşığı. Anlarsınız zaten. Güzel normal bir kıvama geldiğinde bunu böyle çok azıcık azıcık tuz döktük. Evet. Yapışkan oluyor tuz olunca. Bunu sonra şeyde saklamamız gerekecek arkadaşlar. Buzdolabında. Ama ben buzlukta yapacağım bu işimi. Bu arada ben arkadaşlar böyle kapla beraber koymayacağım şeye. Evet, iyice yedirdik. Pardon. Evet arkadaşlar, arkasına da geçti, neyse. Ben biraz daha koyacağım ya. Aynen, bu çok az oldu. Arkadaşlar ben bunu en iyisi şey koyayım. Şöyle şuraya koyayım. Çaydanlık tutsun. Evet. Devam. Şöyle şunu mesela çıkaralım. Şöyle sıksam çağlayan gibi dökülür. Böyle sıkınca olmuyor işte, işine gelmiyor. Neyse. Evet arkadaşlar, devam.
Biraz biraz fazla yapışkan galiba. Biraz daha tuz kattık. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi biraz kıvama geldi. Fırçayı getirdim mi ben? Getirdim mi? Buradaymış, pardon. Evet arkadaşlar, ilk önce suya batırıyoruz. Ve istediğimiz rengi ben ne yapacağım? Tabii ki de en sevdiğim renk olan turuncu. Bir dakika. Arkadaşlar beş dakika bekleteceğim size. Şu suyu almam lazım şeyden. Hmm. Başka neye dökebilirim ki? Neyse. Değdirmeden kullanacağım artık. Böyle büyük sularla taşımam lazım bunu. Şimdi böyle yapmamız gerekiyor ama böyle yaptık mı daha kolay oluyor. Bu yüzden ben bunu şimdi çıkarıyorum. Böyle. Neyse. Biraz daha alalım. Ben böyle çevireceğim şimdi. Bu taraflarına. Slime yapıyorum. Slime.
Hani izin vermiştin? Ateş Özgü'dedir annemle. Koparmaya çalışıyorum ya. Neyse. Bardağa ne diye koydum ki suyu ben anlamadım yani. Böyle. Turuncu, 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 turuncu. Evet. Evet. Rengini almaya başladı. Böyle çok güzel. Bence şimdi biraz daha tuz katalım. Tamam. Tuz daha yapı-, yapışkanlaştırıyor arkadaşlar. Evet. Evet. Şu an. Bu arada ben bu tarifi YouTube'dan buldum. Yani kendi fikrim değildi bu. Evet. Biraz daha boya katsak mı? Hı? Biraz şey olmadı sanki. Aynen, biraz daha boya katmamız lazım bizim buna. Yüzümü görüyor musunuz bilmiyorum ama. Saçlarımı gördünüz.
Of. Arkadaşlar elim perişan oldu. Evet. Tamam. Bir şey olmaz. Evet. Oh. Neyse. Evet arkadaşlar. Bu arada video ne kadar oldu ya? on dakika. Eh, on dakikaya bir slime hazırlamış olduk. Hatta beş dakikaya da ben uzattım yani. Evet. Bir de arkadaşlar çok delice bir şey yapacağım. Slime'ın üstüne farklı bir renk daha katacağım. Farklı bir renk daha olsun. Hmm. Mavi.
Tamam. Bu kadar yeter. Evet. Pek bir faydası olmadı ama neyse. Yine aynı renkli oldu. Hmm. Farklı renkler. Etraf battı ama. Ama temizleyeceğim buraları. Çok güzel bir slime, slime olacak. Lime. Kum rengi oldu. Kum rengi. Evet. on dört dakika. Evet arkadaşlar, bu videoyu bitirelim. Hadi bay bay. Görüşürüz. Videoyu bitirelim. Etraf battı ama toplarız. Hadi görüşürüz, bay bay.